Hepinize merhaba. Şimdi şey demiştik, bu şey slime'ları
Ben şu kadar. Seninkiyle bir bakabilir miyim Irmak?
denemeye şey yapacağız.
Sen ne kadar?
Ben bu kadar yapacağım çünkü eğer bozulursa diye çok üzülürüm.
Bakayım Irmak.
Eğer bozulursa.
Ben de şu kadar.
Öbür slime'ım kutuda beni bekliyor, vıcık vıcık yapmış.
Ne yapacaksınız?
Sıcak suyla bizim slime'larımız çok hani çok şey olduğu için <laughs> osuruk sesleri geliyor.
Ay.
Atıyorum arkadaşlar, hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de açacağım.
Ne olmasını bekleyeceksiniz şimdi?
Yumuşamasını.
Aç.
üç. Bir dakika.
Eda demiyor ayağına.
Ben kırk beş pardon elli olunca haber vereceğim size.
Şurada yapamam.
Doruk, sen ne yapıyorsun?
Neden? Hiç.
Yani sekiz, dokuz, on aldım.
<chuckles>
Aldım. Ay. Arkadaşlar bak ben ne dedim arkadaşlar?
Olmuş. Olmuş.
Ben ne dedim arkadaşlar?
Gerçekten olmuş.
Ama bir dakika, ilk bir toplanıyor mu ona bakman lazım.
Toplanıyor mu?
Ve birleşiyor mu?
Toplanıyor. Ha, birleşiyor.
Benimki de birleşiyor. Arkadaşlar siz de denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Sıcak su slime'ları esnetiyor.
Evet.
A! Bilmiyordum ben. Sizin sayenizde öğrenmiş oldum.
E, benimki olmadı.
Ben şimdi hepsiyle deneyeceğim.
Aa,
Çınar'ınki olmadı ama.
Benimki neden? Çünkü Çınar çok büyük par- parça koymuş.
ben de hepsini deneyeceğim.
Şimdi hepsini koymayacağım. Ama yani şu yarısını alayım.
Ben de şu yarısını alayım. Şu yarısını. Gitme parça. Ha.
Bir şey olmayacağını umuyorum. Eğer olursa da bir şey olmaz ya. Zaten şey slime'ımız
Kazık. Slime'ımız.
<chuckles> Oynadınız mı?
bir şey olmaz. üç oynadık iyice yani. Evet, ilk ben atacağım.
İki.
üç, iki, bekle, bir.
Sen at.
Attım.
Wow, bu sefer daha büyük parçalar.
Bismillah.
Evet, çünkü daha fazla yumuşamasını istiyorum.
İnşallah bozulmaz.
Bir dakika dur Çınar.
Vıcık vıcık.
Çınar. yirmi dokuz, altmış aldım.
Aldım. Ha, oluyor.
Ay.
Olmadı bence.
Ya daha da kötü oldu.
Emin misin?
Eminim.
Hayır. Ne alaka? Şu an sadece vıcık vıcık diye şey yapıyorsun.
Benimki daha da kötü oldu. Benimki aynı kaldı.
Şu an sadece vıcık vıcık diye şey yapıyorsun sen. Bir şey olmadı. Ve daha yumuşadı arkadaşlar.
Olmaya başlıyor sanki hafiften.
Oluyormuş gibi mimsi. Gibi mimsi.
Gibi
Ya da çok büyük atıyoruz diye bakın. Hala.
Hı hı.
Ve ya su çok soğuk.
Evet.
Eee, çok mu kaynar mı olması lazım?
Çünkü evet kaynar olması lazım.
Kaynar olması lazım.
Hı, bizim biraz ılık.
Ay.
Dur ben kay- kaynar
Ilıktan da ötesi.
Hı hı.
su getireyim.
Eliniz yanmasın diye.
Kaynar su getireyim mi?
Ama şey, çeşmeden kaynar akmıyor, ısıtman gerekir.
Kapağım nerede benim? Aa, ben ısıtacağım zaten.
Ben biraz daha koyayım
Kapağım,
Vakit geçer.
arkadaşlar.
kapağım nerede benim?
Ben biraz daha kayayım ya. Biraz daha kalsın orada.
Ya benim kapağım nerede?
Bilmiyorum.
Anne. Bak seninki nerede?
Bilmiyorum. Benimki burada. Üstünde kapalı.
Anne kapağımı kaybettim.
Buralardadır. Sen ne yapıyorsun Doruk?
Sırı Gerçekten yok.
Tutarırsam.
Ne yapacağım ben bunu?
Suda mı yüzdürüyorsun?
Evet.
Oo.
Nasıl?
Ya nasıl bulayım?
Bir yerden çıkar Çınar illa ya.
Bak ayakta da
Ya yok ki. Ya illa bir yerden çıkar, tepsinin altından altından bir yerden.
Evet.
bakayım.
Suda mı yüzüyor?
Düştü.
Düştü mü?
Yok.
Yeter yeter ya.
Arkadaşlar benimki iyice cıvık oldu. Bakayım.
Bakın sen daha da
Bakmam lazım. Şu suyu bir alabilir misin anneciğim oradan?
Oo.
Suyu.
Ya kapağım kayboldu ya.
Şu da şurada kalsın.
Oy.
Benim slime de burada olsun.
Ya benim kapağım kayboldu.
Arkadaşlar uzuyor ama hala kopuyor.
Oy.
Yani
Demek ki çok iyi bir şey değilmiş bu slime.
boraksı çok fazlaymış. Bu markayı tavsiye etmiyorum.
Aha.
Hoppaya.
Ay slime... Çınar ver o kapağı bana!
Aya. Ya kapağım nerede benim?
Şerefsizlik yapma ya.
Ay.
Benimkini alıyor kaçıyor ama çok ayıp.
Nerede benimki?
Kapağı almadığında kuruyor mu?
Evet.
Kuruyor. Ay. Ya kapağım ya neden burada durdu?
Arkadaşlar daha demin fazla şey yapıyordu, böyle fazla parçalanıyordu. Şimdi hala parçalanıyor.
Arkadaşlar bulamıyorum.
Aa, su nerede?
Suyu ver demiştin.
Ha, şimdi alacağım geri.
Tekrar istiyor musun?
Evet, lütfen.
Ah.
Ya kapağım kayıp.
Teşekkür ederim. Hop.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar eğer bu, bu slime'ın hani nasıl boraksının şey olduğunu, yani hani daha parçalanmaması gerektiğini biliyorsanız eğer bize söyler misiniz?
Aa.
Çünkü yani
Hiç esnek değil işte.
hiç yani.
Biz yapmaya çalışırız kaynar suyla.
Kaynar suyla olacağını zannetmiyorum.
Bence de daha çok bozulabilir.
Hayır, daha çok bozulmaz.
Hop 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 hop.
Denedik. İyileşiyor ama o kadar da değil yani. Bu onda bir sınırı var hani.
Oluyor da daha mı böyle vıcır vıcır istiyordunuz?
Az. Arkadaşlar.
Aa, slime hüsranı.
Kandırıldık.
Kandırıldık.
Kazıklandı.
Nedenini söyleyeyim mi? Biraz ucuza kaçtık sanırım. <laughs>
Fiyatını söyleyelim mi?
Bence de. on beş T L'ydi.
on altı.
Annem de ucuz diye
Normalde, normaldekiler kırk T L falandı.
otuz liraydı.
otuzdu ama ben otuz liralık alabilirsiniz demiştim size de.
Ama hayır, öyle bir şey demedim.
Dedi vallahi dedi.
Bir tane, bir tane alın paylaşın dedin anne.
O kırk liralıktan bir tane alın dedim. Yeni çıkmış ya, adı neydi onun?
Bilmiyorum. Slime'nin şeyi.
O değişik ve güzel olan.
Ben bana niye söylemediniz peki alabilirsiniz diye? Ben de orada bir sürü arıyorum slime.
Ya keşke alsaydık.
Neyse bir dahakine de öyle alırız.
Çok isterdim.
Arkadaşlar başka slime videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen annemin şu an dizini görmeniz lazım. Lütfen kanalımıza abone olun. Ah, bir dakika da ben niye son şeyini yapıyorum şu an? Ben şunu yoğurmam lazım. Şu slime'ın benim düzelmesini istiyorum yani.
Ya ben de.
Çünkü üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm.
Niye üzüldün ki?
Çünkü hani
Ama çok mu vıcır vıcır slime ist
Seninki gerçekten kötü mü oldu?
Evet baksana.
Arkadaşlar ben biraz daha fazla suda beklettim. Yani iki kere üç kere falan.
Ben de.
Ve şu an kıvamı daha iyi.
Ha benimki benimki slime'lıktan çıktı şu an.
Normalde bakın şu minik parça hiç uzamıyordu. Bunlar direkt böyle olurdu. Ama şimdi bakın ne oluyor. Pardon, yanlış yere.
Dınanım.
Daha fazla ama Çınar'ınki birleşmiyor mu? Ve abi e, çok daha fazlaymış gibi geldi şu an.
Daha kötü oldu.
Kabından taştı benim slime'ım çünkü. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin lütfen.
Ya ellerim ıslak. Ben de niye düzelmiyor diyorum ya.
Tada.
Ellerim ıslakmış. Ya evet ama kıvamı su, suda bek sıcak suda bekletince biraz daha iyi oluyor değil mi?
Bakın daha bir şey oldu. Rahat oldu. Evet bak benimki de biraz daha iyi oldu. Daha
Baksana. E bak.
A! Evet.
gerçekten daha iyi oldu şu an gerçekten. Ama hala jellik var yani doğruyu söylemek gerekirse.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar.
Neyden yapıldıysa artık.
Hı hı.
Kabım sırılsıklam olduğu için onu ilk bir yıkama. Bence bekletince olabilir ama ya da yapısında bu vardır.
Arkadaşlar bakın.
Çünkü acayip şey
Evet.
Yırtılmıyor.
kinetik kumla olmuş olabilir.
Hı hı.
Çünkü genelde kinetik kumla yaptıklarında böyle oluyor.
Arkadaşlar.
Hı hı. A! Yırtıldı.
Bakın benimki yırtılmıyor. Gerçekten.
Ya seninki nasıl öyle?
Çünkü çok fazla beklettim ben.
Ya bakar mısın benimkine? Bak bak. Fail slime'ın gücü.
<laughs> Fail slime.
Bakın.
Bakın.
Çınar'ınki paramparça.
Gerçekten.
Seninki olmuş, kıvamına gelmiş sanki birazcık.
Evet. Bakın normal slime gibi yırtılıyor artık.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Ama maalesef hala aynı jellik var.
Arkadaşlar.
Yani çıtırtılı sesler duyulmuyor.
Arkadaşlar.
Bakın.
Arkadaşlar.
Duyuluyor da. Evet.
Bakın hatta bakın.
Ay, iğrenç.
Oo benimki daha beter oluyor.
Slime'ımız doğuruyor. Çünkü sen daha az suda bekle.
Ay!
Ya birleşmiyor lanet.
<laughs> Lanet. Lanet lafını benden öğren.
Yalancı.
Evet.
Kesinlikle ben babamdan öğrendim.
Hı?
Kesinlikle babamdan öğrendim. Şut ve basket.
Şu pembe o.
<gasps> A! Hemen silmemiz lazım.
Tüh be.
Yoksa masa gider yani. Ben hemen slime'la dalayım yani.
<laughs> Hep slime
Bence oradan bir peçete alıp, eee, şey
Hemen durduralım, hemen durduralım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Oldu anam anam ha.
Kaparsın onu da kapat.
Ebe. Ha.
Anne ben bunu silemiyorum.
Ben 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 bazılıyorum. Tamam.
Kusura bakma ama gerçekten silinmiyor.
Tamam, ben başka bir şeyle sileyim olmazsa.
Ya. Ebe.
Hadi hızlı.
Haydi o zaman.
Ebe. Ebe.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kusura bakmayın, videoda bir aksaklık çıktı.
<chuckles>
Benim yüzümden.
Videomuza abone olmayı, like atmayı ve e, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ya ne?
<laughs> Bir daha bay bay demediniz.
Müzik var.
Çınar el sallamadı.
Bay bay.
Bay bay.
Onunki de olmaya başladı bak.
Hı hı.
Olmaya başlamış mı?
Hadi hadi.
Tamam.
Doruk da arkadan şarkı açtı, telif yemeyelim.
Aha.
Telif yemeyelim.
Arkadaşlar bana bakın. Değil mi?
Baksanıza benimki iyice kabardı.
Bakayım.
Masada
Vay.
Tam bir deney tüpüne benzemiyor mu?
biraz Masada birazdan kapar.
Evet, patlayacak sanki.
Masada birazdan kabaracak yalnız.
Yok yok, kabarmaz. Sildi ablan.
Sildim ama hala ıslaklık var yani.
Tamam, tekrar sileriz.
Ha, benimki de galiba çoğaldı.
Değil mi? Doğurmuş gibi geldi bana. Arkadaşlar bakın şurası akıyor. Çok güzel.
Arkadaşlar dur.
Arkadaşlar ben eski slime'ımı şey yapmıştım.
Çöpe atmışlar.
Hayır çöp. <laughs> Hayır ondan bahsetmiyorum. Duvara yapıştırmıştım. Ve duvardan akıttım. Çok güzeldi.
E, benimki de çoğalmış.
Su çoğaltıyor demek ki.
Değil mi? Sığmıyor.
Evet.
Hem çoğaltıyor hem de daha iyi kıvama getiriyor. Sıcak su ama. Soğuk suya sakın koymayın yani.
Hı hı.
Yoksa slime bozulur.
Gitti.
E, zor sığıyor.
Hey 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 hey.
Sığ. Arkadaşlar ya tepside değil de ha, bir şey yapacağım.
Ya Çınar ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bekleyin.
Ay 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 eriyor. Benimki oldu çünkü ilk çıktığında böyle direkt öyle katı kalmıştı bakın.
Arkadaşlar.
Evet, erimeye
Arkadaşlar bakın.
Eriyor gerçek.
başladı.
Eriyor benimki de.
Ve bakın bir şey daha göstereceğim. Bakın lütfen bir bakar mısınız?
Hı hı.
Ellerimi bir... Bir dakika olmadı. Tamam olmadı ama yani en azından biraz daha iyi. Şu an
Arkadaşlar bakın.
Evet.
öbürkünden daha iyi.
Akıyor benimki de.
Eski halim bu halim tabii ki eski hali daha güzel.
Hı hı.
Eski hali mi daha güzel?
Ay bu hali daha güzel. Eski hali nereden?